Selamun aleyküm Gönen Güçlü Emlak takipçilerimiz. Ben Fikret Güçlü. Bugün sizler için neredeyiz? Çanakkale Yenice. Yenice'ye bağlı Çamköy'deyiz. Çamköy'de dereye cepheli 34 dönüm, 3 tapudan oluşan 34 dönüm yerimiz. Üst tarafımızda resmi yolumuz mevcut. Alt tarafımızda orman yolu mevcut. Dereden geçtik. Yukarı doğru devam ettiğimizde ise bu tarafı orman yolu. Yine buradan da köyden gelen bir resmi orman yolu mevcut. Ormandan çalışabiliyoruz. Üst tarafta da diğer 3 parçalara bağlaşık bir resmi kadastral yolu mevcut. Alt tarafımız girişimiz gördüğünüz gibi buradan deremiz burası. Dere boyunda bir dünya büyük büyük 50, 200, 300 yıllık çınar ağaçları mevcut. Alt taraftaki tarlamız komple tel çit ile çevrilmiş. Yine alt tarafı gördüğünüz gibi komple dereye cephe diyebiliriz. Giriş yerimiz burası. Bu orman yolu. Resmi yolumuz üst kısmında. Tarlamızın iki tanesi ekip biçiliyor. Diğeri de otlak olarak kullanılmış. Evet, yerimiz burası, orman yolu. Yine buradan da diğer tarlaya giden bir yolu mevcut. Evet, otlak olan tarlamıza hadi bakalım bismillah girdik. Evet, yerimiz burası komple. Diğer parseller bir tanesi şurada. Diğer yer bu yanda. Bir tepeye kadar çıkacağız. Her tarafı tel çit ile çevrilmiş. Dere buradan devam ediyor şu tarafa doğru. Devamlı yaz kış akan suyu mevcut. Köye 5-600 metre mesafede. Tarlamızın içinde ufak da olsa böyle bir ucunda meşelik var. Bu tarafı orman. Ormana sınır. Dereye sınır.
Evet değerli takipçilerimiz, dere görüyorsunuz alt taraftan akıyor. Biz buradan girişimizi yaptık. Tarlamız güney cepheli ama meyili, bayağı bir meyili var. Tam bir küçük baş veya büyük baş hayvancılık için uygun, salma hayvancılık için uygun bir yer. Evet, yerimiz, bu ağaçlar da yerimizin içinde. Ufaklı, tefekli, büyüklü, küçüklü, büyük küçük kayalar mevcut. Yine bu tarlamızın içerisinde yıllar önce çeşmesi var denmişti. Çıkalım hem yukarı doğru hem onu araştıralım, bulalım inşallah. Akmıyor olabilir, batmış olabilir. Yeni sahibini arıyor olabilir gün yüzüne çıkabilmesi için. Yani yıllardır kullanılmayan, burası otlak olarak kullanılan tarlamız. Evet. Çiçekler açmış. Bunlar da pelit deriz. Hayvan yemi meşelerden oluyor. Tam hayvancılık için uygun bir yer. Alt tarafımız dere. Yerimiz görüyorsunuz. Size doğru çıkıyorum. Sizler için de bu şekil detaylı çekimimizi yapalım. Değerli takipçilerimiz, müşterilerimiz bazen videolardan görüyor, gelmemize gerek yok bile diyen müşterilerimiz mevcut. Ama bizim tavsiyemiz gelip yeri görün diyoruz. Evet. Otlak olan kısmı tarlamızın hemen şurada su gözleri var. Evet, burada bir tane tarihi bir çeşme var. Batak olabilir. Çünkü burası bataklık olmuş.
Evet. İşte bu ara yer batak. Yine tahmin ettiğimiz gibi su buradan kaymış. Nereye kaymış? Yerin su buradan geliyor. Bunun altından batıyor ve kaybolup gidiyor. Ama suyu var. Niye var? Çünkü bu otlar su olmayan yerde çıkmaz. Onun için dediğimiz gibi yeni sahibini arıyor. Suyu bile yüzeye çıkartmak için. Evet değerli takipçilerimiz, burada dediğimiz gibi hayvancılık yapılabilir. Tarım için burası otlak kullanılmış ama taşlar toplanıp da ekilip biçilebilir mi? Tabii ki burasını da aynı üstteki tarlalar gibi biçebilirsiniz. Diğer iki parsel tarlaya çıkalım. Bunun alttan orman yolu mevcut. Bu iki tanesi de, evet, biri burası. Böyle. Şu anda sürülmüş. Diğer yerimiz de burası. Sınırımız bu şekil, bu ağaçlar sınır. Diğer tarlamız burada. Toplam 3 tapu 34 dönüm. Evet değerli takipçilerimiz. Evet değerli takipçilerimiz. Kısa bir nefes aldık, verdik. Üst ucumuza çıktığımızda gördüğünüz gibi tarlamız, alt uçtaki yerimiz bu şekil. Burası otlak kullanılmış. Altımızda dere var. Orman yolu mevcut. Diğer parselimizde hemen burası 3 parsel yerin ortasındayım. Evet, şu arada biraz boşluk var. Bu da alt tarlaya ait. Üstteki sürülmüş. Aracımız da şuraya kadar geldik. Resmi kadastral yolumuz o arada. Aracımız da üst tarafta. Buradan sizler için böyle detaylı, net görünümlü çekimimizi yapıyoruz. Burası Çanakkale Yenice Bal Dağları. Aladağ, Baldağ, daha ileride ile ise Kaz Dağları. Yani Kaz Dağları'nın eteklerinde diyebileceğimiz bir 34 dönüm 3 tapudan oluşan Tarlalarımız küçük baş hayvancılık, büyük baş hayvancılık için uygun bir yer. Yenice'ye 20-25 kilometre mesafede. Köye ise 5-600 metre bir mesafede yerimiz. Tarlamızın içinde gördüğünüz gibi armut ağacı. Aşağıda da yine armut ağacı var. Erik ağacı, farklı meyveler içinde mevcut. Tarlamız sürülmüş olmuş kum gibi. Burada kuru tarım oluyor değerli takipçilerimiz. Arpa, buğday, yulaf. Ama sondaj vurup suyunu çıkarttırabilirsen o da olabilir. Hemen şu ileriden ana asfaltımız var. Hemen onun yanında elektrik hattı geçmekte. Köyümüz ise hemen karşımız. Evet, burası mahallemiz. Hemen şu ara yerdeki yolumuz asfalt yol. Aracımızla üst tarafa kadar geldik. Bakalım bu yer kime nasip olacak değerli takipçilerimiz. Fiyatımız iç açıklamalarda var. WhatsApp üzerinden 724 yazabilirsiniz. Daha detaylı bilgi alabilirsiniz. Eğer sizin de bir tarlanız, bağınız, bahçeniz var ise satmak istiyorsanız Gönen Güçlü Emlak aracılığıyla satabilirsiniz. Eğer siz de bir yer istiyorsanız ne kriterde ne fiyatta olursa olsun o konuda da yardımcı oluyoruz. Evet değerli takipçilerimiz, tarlamızın üst ucuna kadar geldik. Komşu sınırlarını sizler için gösterelim. Tarlamız güneybatı cepheli bir yerimiz. Şu alanda biraz ekilmemiş, sürülmemiş yeri var. Alt uçtan orman yolu mevcut. Üst taraftan da resmi yolu mevcut.
Evet değerli takipçilerimiz, hem çalışıyoruz hem spor yapıyoruz desek yalan olmaz. Tarlamız burası. Diğer tarlamız alt uçta. Bir diğeri en altta. Asfalt yolumuz şuradan geçiyor. İleriden de bu tarafa giriş yapıyoruz. Buradan ise aracımızla buraya kadar geldik. Buradan da traktör yolu olarak tarlaya kullanım yerine buradan devam ediliyor. Evet değerli takipçilerimiz, tarlamız 34 dönüm. Köye 600 metre mesafede, Çanakkale Yenice'ye ise 24, 20, 25 kilometre değilim. Şimdiden yeni sahibine hayırlı olsun. Daha detaylı bilgi için açıklamalar kısmında iletişim numaralarımız var. Değerli takipçilerimiz, GÖNEN Güçlü Emlak YouTube kanalına abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Ne diyoruz efendim? Güçlü Emlak'ta kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.